Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda barfix nedir, nasıl çekilir bunu göreceğiz. Barfix egzersizi kendi vücut ağırlığımızı kullanarak kollarımızla kendimizi yukarı çekmek suretiyle yaptığımız sırt, kanat ve biceps kaslarımızı geliştiren mükemmel bir harekettir. Vücudumuza üçgen görünümü vermenin en iyi yollarından biridir. Düz tutuş, ters tutuş ve açık tutuş olarak çeşitli varyasyonları vardır. Fitness salonlarında harekete yeni başlayan arkadaşlar barfix makinalarını kullanabilirler. Kaslar bir müddet sonra harekete uyum sağladığında desteksiz olarak vücudu yukarı çekebilecek güç kazandıklarında hareket manuel yani vücut ağırlığıyla yapılabilir. Cable Cross'un barfix demirinde de bu hareket rahat bir şekilde yapılabilir. üç varyasyon içinde idealdir. Bu makinede kendinizi yukarı çekmeye yarayacak yardımcı ağırlıklar olmayacağından sırt programının ilk hareketi olarak barfix çekmek yararlı olacaktır. Çünkü yorgun kol ve kanat kasları ile barfix çekmek zor ve verimsiz olur. dört set maksimum tekrarla barfix hareketini yapabiliriz arkadaşlar. Her hafta tekrar sayısını da arttırırsanız güzel bir gelişim sağlarsınız. Evet arkadaşlar, videomuzun da sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.